Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yine ünlü oyuncularımız için çok güzel bir hediye gelmiş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hediye ne olduğunu bilmiyorum fakat bunu Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından paylaşmış ve teşekkür etmiş. Bildiğiniz gibi yeni yıl yakınlaşıyor arkadaşlar. Bunun için güzel oyuncularımıza fanları tarafından ve bazı mağazalar tarafından hediyeler gönderiliyor. Bunun için her zaman saygılı olan Gökberk Demirci, Özge Yağız çifti teşekkür için kendi sosyal medya hesabından paylaşıyorlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu hediyeyi de Gökberk Demirci paylaşmış fakat ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel görünüyor arkadaşlar bu hediye. Umarım güzel bir hediye olmuştur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.